İYİ Parti'nin belediye başkanı Rasim Arı belediye binasına giderken ampullü pasta kesti.
Keserim. Ama kimi keseceğimi bilirsiniz.
Geçmişte AK Parti çatısı altında uzun yıllar mücadele vermiş ve Nevşehir Belediye Başkanlığı görevinden 29 Ocak 2021 tarihinde istifa ettirilen Rasim Arı, o gün bugündür yeniden belediye başkanı olmak için mücadele veriyordu. O hayal 31 Mart 2024 Pazar günü yapılan mahalli idareler seçimlerinde gerçek oldu. O günden beridir AK Parti'yi cephe alan Arı, belediye binasına girerken de kutlama amacıyla üzerinde ampul resmi olan yaş pastayı kesip girdi. Pastayı keserken tam da ampulün üzerinden kesen Arı, beraberinde de keserim, keserim demesi üzerine kes diye bağırıldı. Bir arı bütün sinekleri defeder. Ampulü seven arkadaşlarımıza ayıp olmasın. Ben de önceden ampuldüm dedi. Bu söylemler odadaki katılımcıları kahkahaya boğdu.
Evet, sanatçı burada ne anlatmaya çalışıyor? Yok. Ampulü değil. Bir arı bütün sinekleri def eder.
Ampul var başkanım orada.
Boş verin, ampulü seven arkadaşlara ayıp olur. Ben de önceden ampuldüm. Bismillahirrahmanirrahim.
Başkanım buraya da bakın keserken.
Çok estetik kesiyorum.
Aynen başkanım.
Bir arı çiçekler açtı biliyorsunuz. 31'inde bütün şehirdeki ağaçların çiçekleri açtı. Üstelik benim diktiğim ağaçların çiçekleri açtı. Yani bal mevsimi başladı. Bal mevsimi.
Arı bal dağıtıyor, arı bal dağıtıyor.
Evet. Teşekkür ediyorum Muratçım. Sen mi yaptın bunu?
Yaptım başkanım. Başkanım burada Onu ben yaptım başkanım.
Yani şeyin üstünü kim yaptı? Nasıl yaptın onu?
Sanatım başkanım.
Sanatçı ne demek istemiş burada? Hepinize çok teşekkür ederim.